Selam millet.
Hello papa.
Dün nerede kalmıştık? Dün burada kalmıştık. Bir tane project objesi oluşturmuştuk. Kaydı oluşturmuştuk database'de. Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yiyeceğiz?
Burayı geliştiriyoruz. Pageable bu ne yapıyor bize? Bu bize ne kadar project varsa getiriyor, değil mi? Şöyle gösterelim. Bak, hepsini getiriyor. Birkaç tane daha atayım. Şuraya atayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi ne getirdi buraya? on üç tane datayı da getirdi, değil mi? Ee, I D'leri on üç. <clears throat> Şimdi bu her seferinde bütün ben get dediğimde bütün datayı getiriyor. Bu çok performanssız bir şey. Senin bir milyon kaydın olduğunda, ki olmayacak ama olsun. bir milyon kaydın olduğunda o bir milyon kaydın hepsini bir anda getirmeye çalışacak. Bu büyük bir yük herkes için. Bunun için şöyle bir yöntem var. Pageable objesini, şu data olanı tabii ki data domain olan Pageable objesini get metoduna verdiğimizde, tabii request controller içindeyken get mapping'in içindeki bir metoda e, Pageable objesini verdiğimizde bu artık bizden biz artık buraya bazı datalar gönderebiliyoruz. Ve bu datalarla project repository find all diyoruz ya. Find all'u pageable, bak şurada pageable alan find all var. Biz bu request atarken gönderdiğimiz U R L'de gönderdiğimiz verileri buraya veriyoruz. Java Spring, Java Spring'e veriyoruz. Java Spring de bunu bizim için arka tarafta eviriyor, çeviriyor. Database'de e, istediğimiz bloktaki istediğimiz, yani mesela şunları istiyorum ben. Bunları bize getiriyor. İşte ilk son üçü istiyorum. Son üçten bir öncekini istiyorum. Mesela. Son üçten bir önceki son üçü istiyorum. Bu şekil bu dataları çağırmamızı sağlıyor bu Pageable. Bu sayede arkada da bu işlemleri yapan kim? Yine tabii ki Spring Boot. Bizim için bizim için her boku yapıyor zaten. Ee, ben bunu böyle yapacağım şimdilik. Ee, ne diyorum sonra? Şurayı da değişelim. İnsan kıvamına getirelim. Artık şey yazıyoruz. Bildiğiniz gibi düzgün yazıyoruz artık. Page get content. Şunu da değişelim.
Dönüşünü de response entity'nin içinde dönsün. Bunu neden böyle yapıyoruz? İşte OK gönderebiliyoruz. No content gönderebiliyoruz mesela. İşte bu, bu işe yarıyor bu response entity. Bak, response entity dedim. Project gönderdim. Created şeyi gönderdim. iki yüz bir gönderiyorum burada mesela. iki yüz bir gördünüz mü? iki yüz bir status gönderiyorum. Burada da iki yüz status gönderiyorum. iki yüz ok. Şimdi bunu bir deneyelim. Pageable oldu. Aslında bitti bu kadar. Bunu normalde ben neler neler uğraşacaktım işte database'de neler yazacaktım. Aklınız hayaliniz durur. Şöyle yazacaktım ve e, select yıldız from projects diyecektim. Where diyecektim. Limit limit üç diyecektim. Offset beş diyecektim. Desc I D diyecektim mesela. Böyle bir şey yazacaktım. Şeyi de unutmuşum vallahi. Select yıldız from projects limit üç offset beş. Limit üç dediği üç tane değer getirsin. İkinci üç üç değeri getirsin. İkinci üç değeri. I D'ye göre de tersten sıralasın. Mesela bunun aynısını yapalım. Ne demiştik? Ee, limit üç. Yani bizim size'ımız üç olacak. üç tane değer getirsin demek bu. Ve diyorum soru işareti bizim endpoint'in sonuna şunu projects ve get metodu, gördüğünüz gibi projects ve get metoduyla burayı hepsini çağırdım. Bunun sonuna soru işareti yazdıktan sonra biz buraya query param deniyor buna. Query parametreleri gönderebiliyoruz. Şu şekilde e- eğer obje verirseniz de objeye de setleyebiliyor. Şimdi setleyeceğiz o objenin içine. Query param üç dedik. Size bu dedik. Page kaçıncı page? İkinci page. İkinci üçlüyü getir. Ve diyorum. Bu aralarına ve koyarak gidiyoruz. Ee, ve diyorum desc I D yani sort diyorum. Sortla diyorum. I D'ye göre tersten. Bak. Bu aslında he, ikinci demişim ben burada da. Bu ikinci demek için sıfırdan başlıyor burada. Şöyle göstereyim. Bu son üçlü. Sondan bir önceki üçlü yani ikinci üçlü bu. Üçüncü üçlü bu. iki. Sıfırdan indeks başladığı için bir geriden geliyor. Önemli değil. Şuna da bir dersek şurada yapmak istediğimi yapmış oldum. Bak, tersten üçüncü üçlüyü İkinci üçlüyü pardon. Burada ikinci üçlüyü aldım. Burada da öyle yazmışım. Ee, I D'ye göre, yani son I D'liği al ve onun ikinci üçlüsünü bana gönder diye query yazacaktım ben normalde. Ama hiçbir şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir kod yazdık mı biz burada? Hayır. Kod dahi yazmadık. Ne yapıyor? JavaScript şu repository'nin içinde bile kod yok gördüğünüz gibi. JavaScript, e, Java Spring Boot arkada bizim için yapıyor. Ne demiştim? Şunu yapıyor aslında. Ben bunu elle yazacaktım. Gelen değerleri işte, hatta önce şeyi alacaktım. Count'unu alacaktım bunun. Select count yıldız. Tamam mı? Bunları alacaktım falan filan. Ama aslında count bu bizim şeyin içinde geliyor artık. Page nokta, pardon, şunun içinde page nokta count olması lazım. Size. Heh, total page. Gördünüz mü? Ha, şimdi burası güzel. Güzelce yaptık. Tamam, bir sıkıntımız yok burada. Burayı da anladık diye umuyorum. Şimdi burada ben bir data gönderirken karşı tarafa daha değerli bir data göndermek istiyorum. Tamam mı? Ee, bunun için de internette bir şey buldum. Şöyle. Ee, zaten şu R F C'lere göre, yani internetin kanunlarına göre yapılmış bir e, util dosyası. Ben bunu buraya ekledim. Yeni ekledim. Şimdi bu ne yapıyor ona bakalım. Tamam, bunun içinde bir tane şey var. Ee, Generate Pagination H T T P Headers diye U R I Components Builder ve Page alan bir tane metot var. Bu metodu implement ediyorum şimdi şurada. Bu bize headers dönecek. Biz headers'ta daha anlamlı bilgiler göndereceğiz client tarafına, yani ön yüze. Gönderelim. Ne istiyor demiştik? He, U R I Component Builder diye bir şey istiyor. Onu da buraya yine yazdığımızda U R I Builder diyeyim. Tamam, onu da buraya yazdığımızda o gelecek oraya. Path'i verelim şuraya. Path'imiz neydi? He, A P I V bir. Şu A P I'yi kaldırıyorum ben ya. Tedavülden kaldıralım. Çünkü şöyle yapacağım. A P I nokta newway nokta com slash v bir project şeklinde erişecek ön yüz buraya. Onları da göstereceğim. Ee, ne yapıyoruz bu araya? U R I Builder istiyordu şey. Ve page istiyor. Şimdi de import edebilirsin diyor burayı. Şimdi bunu bir de şey yapalım. Headers diye implement edelim. Şuraya, heh, şurayı ne, de, ne diyecektik? V bir projects. Şeyimizi veriyoruz. U R L'imizi veriyoruz. Şunu da değişelim.
Ne yaptım ben şimdi? Dedim ki U R I path'i bu ol-, olacak buranın. Bunu da bunun içinde neler geliyor biliyor musun? İşte bazı gerekli datalar geliyor. Neler geliyormuş bakalım. Ee, şunu gönderdiğimde hacı gelmedi lan oraya. He, gelmez tabii ki çünkü kodu değiştik. Şunu bir yenilersek gelir. Neyse zaten işim bitti. Ha, yok, işim bitmedi. Headers'ı da şuraya ekliyorum. Tamam mı? Bu, bu kodu buldum abi bir yerden yani. Kendim oturup yazmadım. Ne yazdığını da göstereceğim şimdi. Şimdi uygulamamız başladı. Not found dedi. Şundakini de silelim. Tamam. U R I Builder'da ne var? İşte localhost. Bizim host'un de yerleri var. Query paramları var mı? Yok, onları vermemiş. Böyle değerler var. Pageable'da ne var? Bak gönderdiğim değerler var. Page bir var, üç var, desk bilmem ne var. Bu ne yapıyor abi? Şöyle bir şey yapıyor. Bu gitsin. Hatta hiç burada bakmayalım. Bu gidiyor. Şöyle bir değer dönüyor ya bize. Bu değeri dönerken bu sefer bir de iki tane yeni header dönüyor. Bu link artık şey, e, sektör standartı. Sektör standartı dediğimiz işte biz pagination yaptığımızda böyle bir link dönmemiz lazım. Ney bu? Bir sonraki yazdığımız şeyin, verdiğimiz pagination'ın bir sonraki page'i. Bak komple U R L ile beraber döndük. Bir sonraki page'i. Bir önceki page'i. Son page'i. Yani project'in sonu. Sonuncusu hangisiyse onu gösterecek. Bu da ilki. Mesela gidelim ilkine. Bak bir, iki, üç. Gördünüz mü? İlk üçlüyü getirdi. Son üçlüyü getir. Burada bir hata var. Şu anda fark ettim. Tamam mı? Burada bak son üçlüyü ver. Page dördü verdi. Aslında dörtte on üç tane olduğu için üçlüyü çağırdığım için bu tek kaldı. Neyse. Burada bir hata var. Ne hata biliyor musunuz? Ben buraya sort gönderdim. Bir sıralama gönderdim ve benim sıralamama göre vermedi bu. Benim sıralamama göre ilk değer aslında sondan başlıyor. Ben on üç, on iki, on biri istiyorum sonuncuyu. Sonuncu olarak on üç, on iki, on biri istiyorum aslında. Yani ilk olarak pardon. İlk değerim benim aslında on iki, on üç. Bakalım ne getirecek bize.
bir, iki, üç getiriyor. Ne buradaki hata? Sort'u görmezden geliyor gördüğün gibi burası. Ben sort verdim. Ben dedim ki abi benim ee, şeyden başlayacaksın. Onun birinci say ikinci sayfasının üçlüsünü getir. Yani bir, iki, üç değil, sondan başladın. on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekizi getir dedim ben adama ama gitti bana. İlkinde neyi getirdi? bir, iki, üç getirdi. Bu mesela bir iş. Bunu biriniz yapabilir. Şuraya sort I D desc eklenmesi. O da internette kopyaladığım kodda sıkıntı var yani. Bu kodu düzelteceksin. Buraya geleceksin. Diyeceksin ki Hacı abi şuraya bir şeyler eklemem lazım. Buraya bir şey eklemem lazım. Hatta prepare link diyor. Link burada. Prepare U R I diyor. Heh, U R I'yi yaptığın yerde mesela şurada. Size'ı vermiş, page'i vermiş. Hacı abi nerede benim replace query param? Nerede benim sort'um? Diye sorarlar adama. Tamam. Bu da böyle. Bu, bu işin best practice'ı da bu. Ne yaptık? Biz hiçbir şey yapmadık. Sadece şuraya pageable objesini verdik. U R I component builder'ı verdik. Bunu sırf şurada kullanacağız diye verdik. Pageable objesini find all'a verdik ki bunu da biz yazmadık. Java Spring Boot bize verdi bunları. Bu bize page objesi dönüyor. Page obje, objesinin içinde content var. Content ne aslında? Liste, page listesi gördüğünüz gibi. Content'i dönüyor. Content'in içinde, bu page'in içinde bir sürü şeyler var. Bunları ne kullanmışlar? Mesela bak, page'in number'ını, size'ını, total page'ini kullanmışlar burada. Page'in içinden epey bir değer geliyor. Yani bizim için bir pageable yaparken, hmm, pagination yaparken, pagination dediğimiz olayda yine bir canlı gösterebilir miyiz ya pagination? Şu işte. Pagination, heh, Bootstrap. Şu bir, iki, üç, bak previous, next, last bilmem ne. Bu pagination. Bu ne yapıyor artık? Biz ne yapıyoruz? Biz bu tuşların ardına şu U R L'leri koyarak bu işlemlerimizi yapacağız artık. Ön yüze geçtiğimizde onları da gösteririm. Nasıl yaptığımızı, nasıl pagination yaptığımızı ön yüzde gösteririm. Arka tarafta böyle yapıyoruz. Bunun düzgünü de budur. O zaman görüşürüz millet.